Bakıyoruz ona Barış.
Hı hı. Bakıyoruz, bakıyoruz.
Ne olacak abi bu insanların yalnızlık hali? Bir de AI denilen bir şey çıktı.
Bu yalnızlığa çare olarak aslında bu yapay zekalar, yapay zeka tabanlı uygulamalar, dijital asistanlar son zamanlarda çok fazla gösteriliyor ama bunun ne kadar merhem olacağı bir yere kadar çare.
Çare mi?
Yani çok fazla yalıtılmış bir yerde yaşıyorsan, hiç kimseyle çok fazla temasın yoksa hani hiç yoktan iyidir. Birisiyle görüşüyorsun, ediyorsun. Uzun vadede gerçek insanla temas etmek her zaman farklı. Çünkü yapay zekayla görüştüğünde ya da konuştuğunda aslında bir empati duygusu geliştiremiyorsun. Yani biz bir duygu yok yani.
Duygu yok yani.
Şimdi
Ama bir şey söyleyeceğim. Yapay zekadan önce bak şimdi konuyu böldüm. Bu bölümümüz uzun olabilir.
ha yine böyle.
Bölüyorum şimdi konuyu. Abi şimdi yapay zekadan önce hani insanlar yalnız kaldığında eğlenmek için, ne bileyim biriyle bir sıkıntısını paylaşmak için, geyik yapmak için, hani günümüzün tabiriyle trollük yapmak için. Bizim zamanımızda biz gençken internet yeni hayatımıza girmişken de böyle bir garipseniyordu. Chat denen bir kültür vardı.
ICQ vardı.
İnsanlar ICQ'ya kadar ineceksek MIRC, mIRC zamanları vardı.
Aa, tabii tabii.
Chat odaları vardı. Twitter öncesi zamanlar. Dinozor olduğumuz belli oldu değil mi? <laughs> Şimdi hani orada bir şey vardı. Daha böyle bazen hani yakaladığın zaman diyaloğu samimice konuşabiliyordun. Hani o anda böyle geçici de olsa bir sosyal boşluk dolduruyordu.
Bir de o zamanlar tabii ilk olmanın verdiği heyecanla insanlar oraya atlıyorlardı. Şimdi ihtimaller çok fazla arttı. Eskiye göre çok daha fazla platform var ve toplumun çok büyük bir kısmı bu tip sosyal platformların içinde yer alıyor. Bir de o 20 yıl içinde dünya da çok değişti, Türkiye de çok değişti. Zaten oranlara bakıyoruz, tek başına yaşayan hanelerde de inanılmaz büyük, hızlı bir trend var. İnsanlar çok yalnızlar. Sosyal medya aracılığıyla, işte date siteleriyle, başka tür platformlarla bir şekilde yalnızlıklarına gidermeye, merhem olmak için bunların koşuyorlar. Ama
Neden? Hani dışarı çıkıp bir ortama gitmek, şu andaki ekonomik şartları da göz önüne bulundurduğumuzda biriyle tanışmak için sosyal bir çevreye girmek de belli bir bütçe belki şey yapıyor. Hani ilk aklıma gelen nedenleri sıralamaya çalışıyorum şu anda.
şimdi modern zamanda
Ekonomi etkiliyor mu yani modern zamanlarda insanların sosyalleşmesini de?
ekonomi etkiliyor ama ekonominin ötesinde ekonomi mantığıyla kafamız çalışıyor. En az maliyetle en çok faydayı sağlamak istiyoruz. En az zaman içinde, en kısa zaman içinde mümkün olduğunca çok farklı ihtimalleri değerlendirip bunların içinden olabilecek en iyisini bulmaya çalışıyoruz.
Ya tut ya tutarsa.
Ha biraz da ya tutarsa piyango, ha ya çıkarsa, iyisi çıkarsa.
Ha göle maya çalmak gibi.
Çünkü öyle bir şey var ki yani bu şey gibi, bir katalog gibi on binlerce, yüz binlerce sanki hiç bitmeyecekmiş gibi bir his var sosyal medyanın içinde. Bunlardan bir tanesini bulsan iyi diye düşünsen bile birisini, zihninin arkasında hep şey var. Ya kataloğu kaydırdığımda bir tanesi daha iyisi çıkarsa sürekli bir huzursuzluk duygusu yaratıyor.
Ama o zaman bu daha da sorgulanabilir bir şey. Yani bir kere hani normal insan ilişkilerinde, çift ilişkilerine bakalım, kadın erkek ilişkilerine bakalım. Aslında hep Bir soru işareti atmıyor mu sence? Güven denen tırnak içinde güvene kurulu bir ilişki nasıl kurulacak?
Yani eskiden yemin şöyleydi, ölüm bizi ayırana kadardı. Şimdi daha iyisi çıkana kadar. <laughs> Yani genel ekonomi mantığı bu. Piyasada nasıl daha iyi ürün çıktığında eskisini atıyorsun, yeni modeli alıyorsun. Şimdi o mantık neredeyse ilişkilerin içine girdi. Bu ilişkilerde de insanlar daha iyisi karşısına çıktığı zaman hiç arkasına bakmıyor. Hemen o ilişkiyi bitiriyor, yerine yenisine gidiyor.
O zaman tam tüketim toplumuna dönüşüyoruz.
Evet, tüketim toplumu. Tüketim toplumu, ilişkilerimiz de tüketim toplumunun mantığıyla devam ediyor.
Bir çözüm var mı peki? Yani hani biz normal sosyalleşmeyi teknolojiyle beraber daha fazla tüketim toplumuna dönüşerek yapıyorsak, cinselliği, arkadaşlığı, dostluğu, belki ne bileyim bir sorunumuzu, yani bugün psikologlar da online psikolog var dünya kadar.
Her şey online haline gelmiş vaziyette. Yani bu tüketim toplumunun dışına çıkabilmek gerçekten çok zor. Yani çünkü öyle kurulmuş bir yapı var ki o yapıyı kırıp ben burada tek başıma davranacağım demeniz zor. Hem imkansız mı? Değil. Birey olarak bunları yapmaya muktediriz, yapabiliriz. Bunun ilacı aslına bakacak olursam mümkün olduğu kadar çok gerçek hayata, gerçek dokunuşların içine girmek. Biraz önce de söylediğin gibi bunun içinde ekonomik nedenler de var aslında. Yani bugün dışarıya çıkıp birileriyle bir sosyal vakit geçirmek için dünya kadar para harcıyorsun. Bunun sonunda bir başarısızlık ihtimali de var. Eğer date gibi birisini arıyorsan. Normal arkadaşlıklarda bile bu var. O yüzden insanlar gitgide kendi içlerine kapanıyorlar. Ama bu sadece o da değil. İş ortamı. Sabahın köründe işe gidiyorsun, akşama kadar çalışıyorsun, yorgunsun. İş yerinden birileriyle bir ilişkiye girmen falan sıkıntı olma ihtimali fazla.
Kurumsal yapılarda bazen sıkıntılar olabiliyor.
Evet, sıkıntılar da var. Ne yapacaksın? Şehrin içinde kapanmış vaziyettesin. Bir sürü vakit harcamak zorundasın. Yaş grubu açısından bakacak olursan mesela gençlik ve üniversite yaş grubunda hani ihtimaller de fazla. Bir sürü insanla sosyalleşebilme ihtimalin var, şansın var. Ama yaşlar 30'a doğru ve 30 üstüne doğru gitmeye başladığında ne oluyor? Arkadaş grubun yavaş yavaş içlerinde evlenen alan daralıyor, ihtimaller azalıyor.
Alan daralıyor.
Çoluk çocuğa karışmış olanlar, işte anne babaları yavaş yavaş yaşlanıp onlarla uğraşmak zorunda.
Doğru, herkes kendi derdine düşüyor birazcık.
Herkes kendi derdine düşüyor. Yani sosyalleşme ihtimallerin de gitgide zayıflıyor. Ne yapacaksın o durumda? İşte kapanıyorsun internetin üzerinden ya da başka şeylerden insanlar kendilerine bir çözüm aramaya çalışıyorlar ama bunların çoğu da başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Tabii abi şimdi işte sen şimdi bunu soracaktım sana.
Esas mevzu o.
Şimdi kataloğu çeviriyorsun, tıklıyorsun geliyor, tıklıyorsun geliyor.
<laughs> Diyorsun geliyor.
Resim güzel, fotoğraf güzel, iki satır yazdın güzel. Bunu gerçekliğe nasıl dönüştüreceksin? Az önce söylediğim güven sorunu yine bana geliyor dışarıdan baktığımda. Nasıl insanlar birbirine güvenecek? Güvensizlik bir şekilde hep Toplumun DNA'larına işlemeye başlamış oluyor. Bunu gerçek hayata nasıl getireceğiz?
Diyelim ki güven de oldu. Her şey güzel. Gerçek hayatta buluşmaya başladın. Ya yazıyla senin için mükemmel olan birisi, inanılmaz güzel saatlerce sohbet edeceğin birisi çıktığında sesini beğenmeyebilirsin. Kokusunu beğenmeyebilirsin ve bunların çoğunu aslında çoğu zaman günlük hayatımızın içinde farkında bile değiliz. Yani biz bir arkadaşımızı seçerken zannediyoruz ki sadece onunla çok iyi geçindiğimiz için arkadaşız. Halbuki hiç farkında olmadan yüzlerce binlerce izlenim yaratıyoruz çevremize ve bu, karşı tarafta onu alıyor. Beyin hiç fark etmeden onun vücudunun duruşu, konuşuşu, başkasına selam verişi, giydiği kıyafeti, yüz binlerce şey var.
Belki giydiği bir kıyafet, sevdiği bir renk.
Davranış ya, yani davranış, vücudunu, bedenini taşıyış biçimi ya da bir yere gittiğinde garsona sesleniş biçimi. Bütün bunlar sosyal medya üzerinde anlaşılacak ya da hesap edilebilecek, değerlendirilebilecek unsurlar değil. Sanal alemde başlayan ilişkilerin çoğu gerçek hayatta ilk buluşma son buluşma oluyor.
Bu ortamlarda takılanlara bir çözüm bulamayacağız gibi görünüyor. Aslında dünyada baktığında, yani hani bilim tarafı, sosyologlar baktığında, psikologlar baktığında teknolojinin hayatımıza kattığı kolaylıklar, hani burada tırnak içinde kolaylık diyorum. Belki sosyalleşmeyi kolaylaştırıyor, özgürleştiriyor.
Demokratikleştiriyor.
Herkese ulaşabiliyorsun. Burada daha bakcazzzona diyebileceğimiz birçok konu var. Nasıl çözüm bulunacağını ben bilmiyorum. Tecrübe eden varsa yorumlara yazsın.
Evet, yorumlara yazın da insanlar öğrensin.